Mustafa Yılmaz, Türk Dünyası Platformu Başkanıyım. Kırgızlı kardeşlerimle bugün 9 Mayıs Kurtuluş Zaferi'ni kutladık. Arkadaşlarımız Kurtuluş Zaferi'nde kaybettikleri yakınlarını anlattılar, o duygularını yaşattılar. O duyguları biz sanki Kurtuluş Savaşı'nda yaşamış gibiyiz. Kadınlarımız yalnız, memleketimizde kalan özürlüler ve kadınlarımızdı. Erkeklerimizi savaşta kaybetmişiz. Liseler mezun vermemişti. Kırgızlı kardeşlerim bu olayların aynısını kendi kurtuluş zaferlerinde anlattılar. Kendi köylerinde, kasabalarında erkeksiz kadınlar ve çocuklar kaldığını, zor durumda kaldığını, dedelerinin şehit olduğunu bahsettiler. Üzülerek dinledik. Ama 9 Mayıs'larını kutluyorum. Bugün burada aynı zamanda Kırgız kardeşlerimle bir iftar yemeğindeydik. Bu iftar yemeğini de çok güzel, mutlu olarak kutladık. Kendilerine teşekkür ederim. Kırgız kardeşlerime de selam ve sevgiler iletiyorum. Türk Dünyası Platformu Başkanı Mustafa Yılmaz.